M.
S L M.
N B R noktalı virgül parantez.
I iki nokta üst üste parantez.
K N K olak mı?
E V T.
Kanka eve gidelim mi aşk M?
O L R H K M üç.
altmış saniyede Metin iki. Süre başlasın. F P S desek yalan olur, T P S desek yalan olur. En iyisi biz web tabanlı bir tanışma oyunu gibi bir şey diyelim. Karakterimizi oluşturduktan sonra Metin iki dünyasına giriş yapıyoruz. Birçok etkinlikten ve turnuvadan oluşan dünyada amacımız belli değil. Sohbet etmek işte. Siz ne bekliyordunuz? Balık tutup ticaret yaparsınız ya da küfür edip banlanırsınız. Bar ve K P denilen para birimine sahip olan oyunun ağası oluyor. Fakirsen sana kızlar bakmaz, aynı gerçek hayattaki gibi. Yakın beyler. Fakirlerle fakirlerin, zenginlerle zenginlerin takıldığı bir oyun yani. Oyunda dört adet kesim var. bir. Erkek olmasına rağmen kız hesabı açıp erkeklere sulanan troller. iki. Oyuna evini arabasını satıp kostüm petini şapkasını yapıp zengin olma çabasına giren enayiler. üç. Gerçek kız olmasına rağmen erkeklere Discord, TeamSpeak gibi ortamlara sanal seks yaşayan kızlar. dört. Tamamen saf insanlarla tanışmak isteyen güzel insanlar. Ama yine de biz bu oyunla büyüdük. Ta ki zengin kısım çıkana kadar. Fakiriz diye dışlanıp durdu. Bir yıllık sevgilimiz erkek çıktı. Çok iyi dostluklar edindik. Turnuvada omuz omuza savaştık. Ailemizden gizli K P yükledik. Ah o eski günler.